Herkese merhabalar. Ben Daha İyi Yargı Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim aynı zamanda. Bugün burada da sizlerle paylaşacağım konu da aslında bizim derneğimizin oldukça kapsamlı bir çalışmasının bir kısmı. Tabii ki süreye uygun olarak oradan bir parçayı burada sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi bir sonraki oturumda aslında Melis Hanım bize o derneğimizin projesi olan konuyu aktaracak. Biz bu çalışmayla, yani daha sonra aktarılacak çalışmayla aslında Türkiye'de işte bu yargıda konuştuğumuz bütün bu hususları çözeceğini ama kökten bir şekilde ve bütüncül olarak çözeceğine inandığımız bir takım çözüm önerileri getirdik. Bunları yaptıktan sonra da, ama önce değil sonra yapmış olduğumuz çalışmayı dünyada bu anlamda yargı hizmetlerinde kalite anlamında işte marka olduğunu düşündüğümüz veya işte bir takım endeksler var, onlardan bahsedeceğim. O endekslerde üst sıralarda yer alarak bu anlamda gerçekten kaliteli hizmet sunduğuna dair objektif verilerine ulaştığımız ülkeleri de inceleyerek bulduğumuz çözümleri bir sağlamasını yapmak istedik. Dolayısıyla bugün bu çalışmada bunun bir kısmı. Şimdi öncelikle yargı kuruluyla ne demek istiyoruz? Onu isterseniz bir aktaralım. Bu kavramı bize tanıttıran kişi Çekya'dan David Koşar oldu. Kendisinin bu konuda çok detaylı bir makalesi var. Yargı kurulu yalnızca kurumsal, yani bizdeki HSK gibi kurumsal yapıları değil, genel olarak yargıyı yapısal olarak yapılandıran ilke ve sistemleri de içine alacak şekilde geniş bir kavram. Onu da bir şey olarak açıklamak istedim. Çünkü zaten hani bugün sonunda tekrar hani sonunda söyleyeceğim, en başta da öyle bir söyleyeyim ama bu ülkeleri açıkladığım, detaylı olarak incelediğimizde şunu da gördük ki kimi yerde böyle bir yapı yok ama oldukça kaliteli bir yargı hizmeti var. Kimi yerde bu yapı var ama yargı hizmeti hiç kaliteli değil. Dolayısıyla da hani o sistemi bir bütün olarak yalnızca işte hocamızın az önce söylediği gibi anayasada bir maddenin yer almasının yeterli olmaması, onu böyle benimseyerek uygulamak gerekliliği gibi bu tarz yapıların da aynen benimseyerek yapılanması gerektiği sonucuna da aslında ulaştık ama bunu zaten hep birlikte sunumun sonunda göreceğiz. Şimdi az önce bahsettiğim gibi hani yargıda kalite endeksleri ne olabilir? Bunların adı tabii ki yargıda kalite endeksleri değil. Ama bizce bu endeksler, uluslararası alanda yapılan bu endeksler bize çeşitli ülkelerin ve kendi ülkemizin de, ki maalesef sonuçlarımız iyi değil, kalite durumumuzu ölçmede yardımcı olabilir sonucuna vardık. Bunlardan biri zaten Rule of Law İndeksi, World Justice Project tarafından yürütülen, bir diğeri Demokrasi Index dediğimiz Demokrasi İndeksi ve diğeri de Şeffaflık Organizasyonu, Dünya Şeffaflık Uluslararası Şeffaflık Örgütü tarafından yapılan yolsuzluk algı endeksi. Dolayısıyla bu endekslerle ilgili hani çok hepinizin de takip ettiği şeylerdir diye düşünüyorum ama hukukun endeksinde 8 ana başlık ve 44 alt başlıkta ülkeleri değerlendirmesini yapıyor ve bu değerlendirmeye göre listede de görüldüğüm gibi ülkemiz Rusya ile birlikte neredeyse son sıraları paylaşır durumda. Burada seçilen ülkeleri de aslında bütün çalışmamız kapsamında da bu ülkeleri hep değerlendiriyor olacağız. Bugün hepsine sıra gelmeyecek ama bir şekilde bir gruplandırarak sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada da şunu düşündük. Ne diyoruz? Hukukun üstünlüğü sürdürülebilir kalkınmanın anahtarıdır. Bizim hani yapılan bütün projelerimizde de aslında çıkış noktamız hep bu oldu. Ve gerçekten de hukukun üstünlüğüne önem veren, bu anlamda kaliteli hizmet sunan yapılarda ekonomik olarak da çok daha güçlü devletler olduğunu görüyoruz. Bu endekslerde de zaten bu devletler üst sıralara çıkıyor. Dolayısıyla biz de yapılan çalışmamızda öncelikle bu endekslerde hep en üst sırada yer alan işte İskandinav ülkeleri gibi ülkeleri incelemek istedik. İngiltere ve Almanya gibi elbette bu anlamda hani yargı kaliteleriyle daha böyle öne çıkan ülkeleri incelemek istedik. Eski Avrupa Birliği ülkeleri diyebileceğimiz ve benzer yapılara sahip olan İtalya, Fransa ve İspanya'yı incelemek istedik. Bundan sonra da yeni Avrupa Birliği ülkeleri olarak adlandırabileceğimiz işte Macaristan, Yunan, Romanya, Slovakya, Polonya gibi ülkeleri incelemek istedik. Bir de Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya elbette. Bir de Uzak Doğu'daki, Uzak Doğu'nun incisi diyebileceğimiz Güney Kore, Singapur ve Japonya'yı da değerlendirmek istedik. Dolayısıyla da zaten bu endekslerdeki şeyleri gördüğünüzde şurada işte yanlarında da yani bir Danimarka zaten Danimarka'nın birinci sırada olduğunu gösteriyor. Öbür tarafta da puanlaması var. Bir en yüksek puan bu endekslere göre. Burada zaten sıralamayı görüyorsunuz. Ekonomik güçle de bu anlamda bir şeyde paralel olduklarını da görebiliyoruz. Diğer bir endeksimiz demokrasi endeksi. Burada da yine 10, yani 1 ile 10 arasında bir puanlama yapılıyor. Burada yapılan puanlamalara göre işte ülkelerin tam demokrasi, kusurlu demokrasi, karma rejim, otoriter rejim gibi 4 farklı kategoride yer almasını sağlıyor. Kusursuz demokrasi çok yok zaten, her şeyde de göreceğiz yani, ama hani o en kusursuzu en yakın olan ülkeleri görebiliyoruz. Gene İskandinav ülkeleri üst sıralarda, gene biz komşumuz Rusya ile alt sıralarda yer alıyoruz. Bir diğer endeks de yolsuzluk algı endeksi. Bu da zaten ismiyle müsemma olduğu gibi genel halkın o ülkedeki yolsuzluk algısının ne şekilde olduğuna dair bir değerlendirme yapıyor.
İşte burada 100 en temiz oluyor ve ona göre gidiyor. Şuradaki listede de şey göreceksiniz zaten, ülkelerin işte skorlarını, işte kırmızı, koyu kırmızılar en hani yolsuzluk, en yolsuz <laughs> diyebileceğimiz ülkeler oluyor. Giderek açılıyor. Bunlar zaten internette de olan veriler. Yine baktığımızda gördüğünüz gibi pek sıra bozulmuyor. Üst sıralarda İskandinav ülkeleri, en alt sıralarda da yine maalesef ülkemiz yer alıyor. Şimdi dolayısıyla demek ki yolunda gitmeyen bir şeyler var ki zaten burada olduğumuz ve sabahki teşhis oturumunda da konuştuğumuz üzere var. Peki o zaman bu ülkelerde yargı nasıl şekillenmiş veya nasıl yapılandırılmış ki bize, yani bizim sorunlarımızın çözümüne de katkıda olabilsin? Şimdi belli bir gruplamayla hani gittiğimizde önce ben İskandinav ülkelerinden bahsetmek istiyorum ama tabii İskandinav ülkeleri bize doğrudan örnek olabilecek ülkeler değil. Çok başka bir kültür, halkın çok büyük bir zenginlik ve halkın da hani neredeyse doğrudan şeye katılabilecekleri daha düşük nüfuslara sahip olduğu için doğrudan bizim örnek alabileceğimiz veya onlar böyle yapıyormuş biz de şöyle yapalım diyebileceğimiz yapılara sahip değiller. Yapılara dahi sahip değiller. Yani bizdeki HSK benzeri yapılandırmalar bu ülkelerde yok. Hatta kral var. Çeşitli hakimlerin atamalarında işte oradaki kralların da devreye girdiğini görüyoruz. Ama bu da halkın, bunu tekrar bakarız. Bu da Avrupa ülkelerindeki halkın yargıya güveni. Yine o endekslerdeki şeyle çok fark etmiyor. Yine gördüğümüz gibi Danimarka, Finlandiya diye, Hollanda diye oradan başlıyorlar. Şimdi bu ülkelere baktığımızda yargının gerçekten de topluma hizmet verecek şekilde, yani bir topluma verilen bir hizmet olarak yapılandığını görüyoruz. Bu bizce çok önemli ve fark yaratan bir nokta.
Hemen en yakın şarj aletine uzan.
Çok pardon. Şarjım biteceği için. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü ben bizce, yani bu yapılan tüm çalışmalarda gördüğümüz husus aslında biz yargının bir hizmet olduğunu unutabiliyoruz veya bunu daha arka plana alabiliyoruz. Çünkü evet, yargı en günün sonunda adalet gibi üst bir kavrama hizmet ediyor. Ama aslında hani günün sonunda baktığımızda bizim için, toplum için bu hizmet sunuluyor. İşte burada da baktığımızda gerçekten de işte şeffaf, halkın yorumlarını alabilecekleri çeşitli mekanizmalar kurulmuş. İşte yargıdaki politikalarını ve işte mahkemelerin işlerini yaparken yürütecekleri değerleri belirtmiş ve bunları böyle internet sitelerinde de yayınlayan yapılar olduğunu görüyoruz. Ve günün sonunda da buraya baktığımızda özellikle Finlandiya ve Danimarka'da 2018'de yayınlanan ankette bu hukuk sistemlerine çok yüksek oranda güven duyduklarını da görebiliyoruz. Yani buralarda dediğim gibi o yargının hizmet olduğuna dair yapı oldukça net bir şekilde ortada.
Şimdi Almanya örneğine yine çok kısaca değinmek istiyorum. Çünkü Almanya'da hani tabii bunlar çok detaylı şeyler. Hani ben her şeyi tam olarak aktaramazsam da sonradan konuşma imkanımız da olabilir belki. Almanya'yı hazırlayan arkadaşlarım da zaten buradalar. Aslında baktığımızda bizdeki HSK gibi bir yapı yok Almanya'da. Ama birden fazla yapı var ki bunlar işte seçim komitesi, prezideryat, mahkeme başkanlarının çok değişik ve önemli rolleri var. İşte hizmet mahkemeleri, hakimlerin disiplin işlerine bakan bu gibi yapılanmalar olmuş. Ve aslında baktığımızda bu seçim komitesinde yürütmenin de dahil olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hani bakıldığında bu işte daha böyle uzaktan bir şekilde bakıldığında aslında işte hakim atamalarına, buradaki işte bahsedilen şey bu seçim komitelerine, işte Adalet Bakanı'nın veya yürütmenin diğer temsilcilerinin de bir dahil olduğunu görüyoruz. Fakat aslında Almanya'da kontrol ve denge mekanizması çok iyi işlediği için bu gibi hani başka yerlerde sakınca yaratabilecek şeylerin çok yüksek oranda sakınca yaratmadığını görüyoruz. Burada tabii Almanya'nın işte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Anayasa Mahkemesi'nin oldukça etkin bir şekilde çalışmasının, işte İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana 800 tane yasanın Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmesi gibi ciddi bir yargı denetimi var. Dolayısıyla da bunlar hani bu sistemde belki bizim ülkemizde çalışmayacak şeyleri daha çalışmasına, etkin çalışmasına imkan vermiş. İngiltere zaten hani orada da zaten yani sonuçta kraliyetin, şimdi artık kralın, kraliçemizin olmadığı, kraliçenin olmadığı bir yapıda bayağı doğrudan hani kraliçenin veya işte eski kralın atama yaptığı bir yapı söz konusu. İşte Adalet Bakanı'nın de burada dahili var. Ama İngiltere, siz de zaten Sinan Bey belki bilgi şeyinizi paylaşmak isterseniz İngiltere ile ilgili olarak. Yani yargıda, yargı kalitesinde bir numara ve devletin oldukça yani bundan ayrıca bir ekonomik gelir de elde ediyor. Yani yargılamaların İngiltere'de yapılması tercih ediliyor. Buradaki mahkemelere duyulan güven çok üst safhada ve İngiltere'de ayrıca 100.000 kişiye düşen hakim sayısının 3 olması gibi de bir özelliği var bu sistemin. Çünkü uzlaşma kültürü çok yüksek. Çünkü delillerin ve işte bugün sabahleyin ilk oturumda da bahsedilmişti, Yılmaz Bey bahsetmişti galiba. İşte gerçek ve doğru delil, gerçek delil, gerçek tanıkla duruşmaya gidilsin gibi bir şey ifade etmişti. İngiltere'de bunun çok net bir örneğini de görüyoruz. Buna uygun olarak da hakimlerin hani varlıkları ve o şeyleri oldukça prestijli ve hani kalitesizlikten veya bağımsızlıktan çok da fazla bir şikayet olmadığını görüyoruz.
Amerika Birleşik Devletleri zaten bambaşka bir yapı. Hani onun o yüzden tek tek şeyde değil ama Amerika Birleşik Devletleri'nde de şu var. Hani aslında hepimizin bildiği gibi bu işte başkanlık sisteminde yasama, yürütme ve işte yargının o güçler ayrılığını çok böyle net bir şekilde uygulayan bir ülke ve aslında bakıldığında bazı mahkeme başkanlarının atanmasında gerek senato gerek başkanın rolü var ama onların ikisinin uyuşması gerekiyor. Ve daha da önemlisi Amerika Birleşik Devletleri 1920 gibi bir, 22 hatta gibi bir dönemde Yargı Konseyi ismini verdikleri bir yapı ile bütün bu şeyi hani aslında seçimlerde ve atamalarda yürütmenin veya yasamanın rolü olmakla birlikte bütün o yargı gücünü ve hakimleri yöneten Yargı Konseyi isimli bir yapıyı kurmuşlar. Dolayısıyla bu konseyin de tam yargı konferansı, çok özür dilerim. Bu konseyin de işte bütçeleri hazırlaması, hani kendilerine ait bütçeleri yok ama devlet bütçesinde söz sahibi, yıllık planları yapması, işte hakimlerin iş durumlarını gözetmesi, yani genel olarak oradaki işleyişi gözeten ve üyeleri de yasama yürütmeden bağımsız bir şekilde seçilen bir organizasyonları var. Dolayısıyla burası da kendine özgü yapısı içinde bunu bulmuş. Ben bütün bu şimdi diğer ülkelerin hepsini tek tek geçmeyeceğim ama İtalya'ya özellikle bir değinmek istiyorum. Bu çünkü çok değişik bir yapı. Bugün Mehmet Bey de sunumunda İtalya'dan biraz bahsetmişti. İtalya aslında bu yargı kurulu dediğimiz, yani kurumsal olarak bizdeki HSK benzeri yapıların atası olabilecek CSM ismini verdikleri ve işte Consiglio Superiore della Magistratura diye İtalyancası olan, bizim de Yüksek Yargı Konseyi olarak Türkçeleştirebileceğimiz bir yapıya sahip. Bu yapı aslında 1908'den beri olan bir yapı devlette, İtalya'da ama daha çok danışma, tavsiye amaçlı olarak kullanılmış. 1948 yılında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bütün o yaşanan olumsuzlukları, hani yürütmenin yargıya olan müdahalesiyle olan sınavlarını, hani artık o olumsuz görüşü tersine çevirmek için 1948 yılında anayasal bir kurum olarak ve yargı bağımsızlığının güvencesi olarak anayasaya giriyor. Anayasa bütün işte oluşumu, kimlerin yer alacağı, nasıl şekilde işleyeceği anayasada son derece işte detaylı olarak anlatılmış ve gerçek anlamda da bağımsız bir yargı organı. Bakın mesela ben burada Adalet Bakanı'nı küçük koydum yani bu yapı içerisinde. Çünkü Adalet Bakanı bu CSM dediğimiz yapıda sadece işte altyapı desteği, politika desteği gibi hususlarda destek veriyor. Diğer her şeyi, bütün bu yapıyı bu CSM kendi kendine yürütüyor. Burada Cumhurbaşkanı aslında buranın doğal üyesi, yani orada yapıyor. Yani bunu böyle eleştirisi de getirilmiş, hani Cumhurbaşkanı'nın orada olmasın diye, ama sadece sembolik bir rolü var. Keza Pardon. Keza parlamentonun da buraya üye atama hakkı var ama bunlar hep o dengeyi korumak için yapılmış. Yani o daha önce yaşadıkları o olumsuz tecrübeler sebebiyle bir gücün diğerine göre daha fazla bir şey sağlamaması adına, öne çıkmaması adına böyle bir yapı kurmuşlar. Ve de işte bu CSM bağımsız hakim ve savcıların yapısı olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu yapıdan öğrenilecek çok şey var. O da şu ki o kadar bağımsız ki hesap verir durumda değiller. Ve şimdi üyelerini şurada gördüğümüz gibi, yani şu an bu 20, 27 kişiden 16, 8, 24, evet, 27 kişiden oluşuyor totali. 16'sını meslekten hakim ve savcılar atıyor. Ve onların da bizdeki baro gibi demeyeceğim ama böyle daha belki sendika gibi olabilir. Öyle yapıları var. Ve o yapılar içerisinde de iç bağımlılıklar var söz konusu. Yani özellikle işte daha böyle genç olanların daha kıdemli olan hakimlere karşı hani daha bir bağımlılıkları oluyor. Dolayısıyla da onlar da aslında yani serbestçe karar veremiyorlar. Dolayısıyla da orada böyle bir sıkıntı çıkmış. Dolayısıyla da İtalya hesap verir olmamanın, tek başına bağımsız olmanın, hesap verir olmamanın olumsuz sonuçlar olacağını, yani bağımsızlığın tek başına bir iş çok fazla da hani arzu edilen sonucu elde etmeyeceğini göstermesi bakımından önemli bir örnek. Nitekim İtalya'da yargılama çok yavaş ve bu yavaş yargılama sebebiyle de uluslararası yatırımlar bakımından da çok ciddi sekteye uğramış. Bu arada demin bahsetmedim ama şunu da söylemek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde de aslında çok az hakimlerin disiplin, yani o kadar zamandır böyle sayıyla çok çok sayı bakımından oldukça az disiplin soruşturması yürütülmüş hakimlere karşı. Burada da yine hani hakimlerin hesap verirliği konusunda halk zaten hani halkın yargı bakımından pahalılık vesaire gibi başka endişeleri de var ama hakimlerin hesap verirliği noktasında da endişeleri olduğu belirtiliyor. Dolayısıyla İspanya ve Fransa'da hani benzer şeyler var işte, o yüzden onları şimdi zaman şey açısından çok durmayacağım. Ama şuna değinmek istiyorum. Şimdi İtalya'da gördüğümüz gibi bir yapı olması tek başına arzu edilen faydayı tam olarak sağlamıyor. Kaliteli bir yargı hizmeti olmuyor. Ama İtalya başka ülkelere de bu şeyle elbette örnek oluyor. Örneğin Romanya'ya İtalya doğrudan örnek olmuş. Romanya 1989'dan sonra işte o demokratik rejime geçtiklerinde direkt ismiyle de hani ismi tabii ki Romanca'da hani oluyor ama yine kısaltması CSM olmuş. Aynı ve benzer bir yapıyı kendileri de getirmişler ve Romanya'nın anayasası bu anlamda oldukça da detaylı. Bütün bu kurumun Nasıl işte düzenlenmiş olduğu, işte neleri yapması gerektiği. Yani anayasanın bu kurumun düzenlendiği kısmın 3 maddesinden biri işte yargı bağımsızdır, hakimler bağımsızdır. Yani sürekli bunu vurgulayacak şekilde düzenlemişler. Öte yandan Romanya'da mesela hakimlerin performans değerlendirmeleri için de oldukça kapsamlı bir sistem var. Bir sınav var. O sınavdan sonra her sene girdikleri bir başka bir işte o performans değerlendirmenin ölçüldüğü bir yapı var. Oldukça böyle hani sıkı sıkıya düzenlenmiş bir şey ama günün sonunda Romanya'da hani deminki endekslerde de gördüğümüz gibi hani hiç ön sıralarda olmadığı gibi İtalya ile yakın bile değil aslında baktığımızda. Dolayısıyla burada da şimdi Romanya ve Polonya ve Slovakya'da da benzer bir şey göreceğiz. Bunlarda da bize şunu söylüyor, tek başına bunu sağlayacak bir yapı da hani özellikle de böyle toplumca benimsenmemişse ve o gerekli kültür yapı sağlanmamışsa çok da bir fayda sağlamadığını söylüyor. Keza işte zaten Romanya yolsuzluk bakımından oldukça karnesi düşük, kötü bir ülke ve Avrupa Birliği tarafından da en çok bu noktada eleştiriliyor. Polonya'dan da bahsetmek istiyorum. Şimdi Polonya'da aslında yine onlar da işte bir yapı kurmuşlar. KRS dediğimiz ve işte bu atamaları yapan bir yapı. Burada hani yasama ve yürütmeden işte yapılan atamalar da söz konusu. İşte burası belirliyor ve daha sonra onu işte Cumhurbaşkanı'na iletiyor. Şimdi burada Avrupa Birliği Adalet Divanı tarafından eleştirilen husus tek başına bu kurumun içinde yasama ve yürütmenin olması değil. Çünkü olabilir. Hani bu şeyde yani biz olmaması gerektiğini yani düşünüyoruz ama hani olabilir. Çünkü bu sorun değil, zaten Cumhurbaşkanı'nın yargı atamaları üzerindeki yetkisi de sınırlandırılmış oluyor. Çünkü sonuçta hani bir konsensus sağlanıyor. Ondan sonra öneri Cumhurbaşkanı'na iletiliyor ve Cumhurbaşkanı oradan atıyor. Ama hani bunlar böyle tek başına, Polonya biliyorsunuz oldukça eleştirilen bir ülke bu konularda. Eleştirilen hususlar bunlar değil. Eleştirilen hususlar özellikle tek partinin iktidar olduğu dönemlerde hem senatoda hem işte yürütmede hem yasamada aynı partinin el ele, yani daha birlikte olduğu zamanlarda buraya atanan kişilerin de zaten yine yürütmeye yakın isimler olması sebebiyle aslında hem yasama hem yürütme hem yargının tek elde toplanabilmesi riski oluyor ki nitekim şu anda da benzer bir durum, yani bu durum Polonya'da söz konusu, o yüzden de oldukça eleştiriliyor. Dolayısıyla Polonya örneğinde de gördüğümüz gibi hani evet bir seçim kurumu olabilir ama seçim eğer o komitesine siz belli bir zümrenin, belli bir siyasi partinin veya illa siyasi parti olmasına gerek yok, belli bir grubun egemenlik sağlamasını engelleyecek bir yapı geliştirmezseniz oradaki demokratik sayılabilecek bir organın varlığı da veya bir yapının varlığı da tek başına yeterli olmuyor. Dolayısıyla da bu da bize verilen bir, oradan aldığımız bir ders oldu.
Şimdi biraz Uzak Doğu'ya gittiğimizde Uzak Doğu'daki sistemler de yine aslında İskandinav sistemleri gibi bizden oldukça farklı. Yani bu konuda şey değil ama mesela Japonya'da aslında baktığımızda bazı hakimleri halk seçiyor. Yani orada seçimle başa gelen hakim mekanizması var. Bu aslında bazen hani aslında böyle baktığımızda doğru bir fikir olabilir veya güzel bir fikir olabilir gibi geliyor ama yüksek mahkeme başkanlarını halk seçiyor. Hani yüksek mahkeme başkanını halkın seçmesi, halkın da o şeyin bir parçası olması, benimsenen bir kişinin işte yüksek mahkeme başkanı olarak bu konuda işte bir konuda karar veriyor olması belki kamu vicdanını da sakinleştirmesi bakımından düşünülebilir ama hani halk nereden bilsin yüksek mahkeme başkanının şeyini hani yetkisi olup olmadığını. Dolayısıyla bu da mesela Japonya'da eleştirilen durumlardan bir tanesi. Singapur'da da ondan da kısaca bahsetmek istiyorum. Sonra da belki tekrar soru cevap olursa onlara bakarız. Singapur'da da aslında, Singapur'u koymamış mıyım? Koymamışım. Neyse. Singapur'da da aslında Hukuk Bakanlığı, Hukuk Akademisi, işte Hukuk Derneği, Hukuk Enstitüsü gibi, aslında Hukuk Bakanlığı gibi bir bakanlık var. Dolayısıyla da aslında baktığımızda bu hukukun üstünlüğü zaten yüksek olan da bir ülke ve dolayısıyla da hani bu anlamda da yapıyı da böyle kaliteli hizmet oluşturacak şekilde kurmuş. Ama yine burada da hani tam organlar birbirinden tamamen bağımsız değil ve yürütmeyi ilgilendiren konularda yargının yürütme lehine karar verebilmesi gibi bazı hani kültürel veya işte fiili durumlar da söz konusu olabiliyor. Kaldı ki zaten Singapur hani temel hak ve özgürlükler bakımından oldukça da kısıtlayıcı bir ülke. Bu anlamda da hani Singapur yokmuş. O yüzden de bundan da bahsetmek isterim. Dolayısıyla hani özetle bu bütün çalışmayı bahsedecek olursak aslında biz şunu gördük. Şimdi yargının kendi kendini yönetme şekli değişken ve tabii ki ülkenin siyasi, sosyal, kültürel yapısına göre de oldukça değişiyor ve farklılaşıyor. Dolayısıyla hani bunların zaten dikkate alınması gerekiyor. Yani bir başka ülkede yaşayan bir sistem bambaşka bir ülkede yaşamıyor. Hani bunu zaten kendi ülkemizden de bazı deneyimlerle de gördük. Dolayısıyla bunların dikkate alınması gerektiği açık. Öte yandan işte yine bu sebeple aslında oldukça demokratik kabul edilebilecek bir yapının aslında ülkenin kendi kültürü, kendi işte durumu sebebiyle hiç de demokratik olmayan şekillerde yürütülebildiğini de görüyoruz işte Polonya örneğinde olduğu gibi. Bütün bunlardan aslında bizim sonuç ki bizim bahsettiğim çalışmamızın da temel çıkış noktası oydu.
Eğer yargı topluma hizmet vermek için şekillenmiyor, yapılanmıyorsa o sadece ayrıcalıklı bir zümrenin kendi arasında yaptığı bir şey olarak ortaya çıkıyor ve halk tarafından da benimsenmediği için halkın hiçbir zaman yargıya olan güvenini görmüyoruz. Dolayısıyla da eğer hizmet odağımız topluma hizmet temel odağı topluma hizmet olmazsa da tek başına yeterli olmuyor. Kaldı ki bağımsızlık da tek başına yeterli olmuyor. Hesap verir ve şeffaf bir yapı olmadığı müddetçe tek başına bağımsızlık da halktan da bağımsız olarak, toplumdan da bağımsız olarak kendi başına bir mekanizma haline gelebiliyor. Dolayısıyla da ihtiyacımızın, yani bir yargı kurulu olarak ihtiyacımızın, yani dünyanın ihtiyacının diyeyim, bu ihtiyaca, yani toplumun ihtiyacına uygun şekilde yapılandırılmış, kaliteli hizmet üreten, şeffaf, hesap verir ve bağımsız bir yapı olması gerektiğini görüyoruz. Çok teşekkür ederim.